Geleceğin sağlıkçıları, sizleri tam olarak buraya, Bursa Uludağ Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuza bekliyoruz. Misyonumuz, sağlık sektöründeki yardımcı sağlık personeline duyulan ihtiyaca yönelik olarak, Atatürk ilkeleri ve inkılapları doğrultusunda ülkesine karşı görev ve sorumluluk bilincine sahip, ulusal ve uluslararası sağlık standartlarında hizmet verebilecek, çağdaş, akılcı, takım çalışmasına yatkın, bilgili ve becerikli sağlık teknikerleri eğitmektir. Meslek Yüksekokulumuzda tıbbi laboratuvar teknikleri, tıbbi görüntüleme teknikleri, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, anestezi ilk ve acil yardım olmak üzere beş adet programımız mevcuttur. Alanlarında uzman akademisyenlerimiz ile sizlere en iyi eğitimi verebilmek amacıyla buradayız. Doğa ile iç içe, donanımlı laboratuvarlarımız ile yüksekokulumuz sizler için en iyi seçenektir. Sizleri de aramızda görmek bizler için mutluluk verici olacaktır. Benim tercihim Bursa Uludağ Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu diyorsanız bizler buradayız.